Efendim bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzaklar ülkesinin yakınında, güzellikler ülkesinin hemen yanı başında mutluluklar ülkesi varmış. Bu mutluluklar ülkesinde herkes mutluymuş.
Dayı arabayı çarptım, en az 5 milyar hasar var ama çok mutluyum ya.
Doktor kansersin dedi. Mutluluktan delirecektim.
Allah'ım, karım beni en yakın arkadaşımla 15 senedir aldatıyormuş. Çok mutluyum.
Mutluluklar ülkesinde herkes ne olursa olsun ama çok mutluymuş. Arkadaş ne kadar itici bir ülke o. Gördüğünüz gibi mutluluklar ülkesi yerine gerzekler krallığı da diyebiliriz aslında. Ne fakat bu ülkede herkes mutlu olmasına rağmen ülkenin kralıyla kraliçesi çok mutsuzlarmış. Niye? Çocukları olmuyormuş. Çünkü her masalda adet ya, illa bir türlü çocukları olacak. Çocuğun olsa ne değişecek lan hayatında?
Olmuyor. Olmuyor, bir türlü olmuyor.
Kocişko biraz daha gayret. Hadi.
Ya kocişko lafını duyduktan sonra çocuk yapasım hiç gelmiyor kraliçem. Sen gerzek ben gerzek. Bu genlerin devamı hiç gelmesi daha mı iyi yani?
Öyle deme kocişko. Ali yapalım bebişko.
Öyle deme kocişko. Hadi yapalım bebişko. Mu canına yanayım yani. Ben kral mıyım ibiş miyim ya?
Fakat kocişko bir türlü yapamıyormuş. Çünkü karısı son derece itici, duydunuz. Bunlar uğraşa uğraşa dursunlar. Çare hiç ummadıkları bir yerden gelmiş. Kurban olduğum Allah ya.
Tanıtıcı reklam.
Şimdi siz diyorsunuz ki bu balı yiyen diyorsunuz çocuk sahibi olur diyorsunuz.
Aynen efendim. Aşiret kurar kardeşim. Ben ne diyorsam o. Benim adım Hıdır Ballı. Bende yalan yok efendim. Yalan atıyorsam cümle alem anam bacımı...
<clears throat> Evet.
Ha nedir? Bu balı yiyince hayvanlaşıyorsun. Kardeşim affedersin, bir hayvanlaşma, bir aygırlaşma başlıyor. Bünyene bir kuvvet iniyor. Ya mümkün değil ya, tutamıyorsun kendini ya. Geçenlerde evden çıkmadan bir parmak yedim. İnanır mısın şeyim ağzıma giriyordu ya. Çorum'da Yukarı Bırnak köyünde 82 yaşında Hacı Mukadder emmi diye biri var. Bu baldan yedi, adamı zincire vurdular kardeşim. Bütün Çorum'u elden geçirir, sen ne konuşuyorsun ya?
Peki şimdi bizi dinleyen dinleyicilerin bir ayrıcalığı olmayacak mı Sayın Hıdır Pallı? Bir favor mahiyetinde bir şey yapmayacak mısınız?
Ha, olmam ciğerim. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, tam 5, 5, 5 kilo bal. Yanında tam 2 sıkımlık diş macunuyla, ballı diş macunu, dikkatinizi çekerim sayın kardeşim. İle kapınıza kadar göndertiyoruz efendim. Sloganımızı yazıp 45-32'ye mesaj atan ilk 35 bin dinleyiciye yanında büyütücü arı poleni de bedava. Kimin de büyütmek istiyor, biliyorum büyütemiyor. Bu polen büyütüyor işte kardeşim. Bu polen büyütüyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. Yedikçe büyüyor, yedikçe büyüyor. Mesela 4 kaşık ye, sloganı veriyorum.
Evet.
Evet. Çok ballısınız.
Bu advertörü dinleyen kral hemen sipariş ediyor. Gelen balı parmak parmak yemeye başlıyor. İlginçtir, kraliçe haftasına hamile kalıyor. Öbür haftada bir kız çocuğu doğuyor. Sizin yalanınızı s**eyim. Böyle bir masal var mı lan? Bir haftada çocuk mu doğar?
Aragaz, Aragaz.
Tanıtıcı reklam. Ben dedim kardeşim, bu balı yiyince 2 haftada doğurun, bizde yalan yok. Şimdi yoğurt üzerine çalışıyorum. Yiyince hamile kalmadan doğurduğun bir yoğurt şey yapıyoruz. İsviçreli bilim adamlarıyla. İsviçreli bilim adamları biliyor mu? Onlara şey yapıyoruz.
Abicim senin de ne pis bir huyun varmış ya. Bir kere yüz verdik tamam. Geldin çıktın tepemize, balcı mısın, yoğurtmucu musun, kılcı mısın, cinci misin? Adamın cinnet geçirttirmeyin ha. Bu yöreselciler de iyi hoş ama duracakları yeri bilmiyorlar kardeşim. Ne diyorduk? Ha kraliçe 2 haftada doğurur, derhal bir ziyafet düzenlerler. Ülkenin dört bir yanından konuklar gelir. Tüm konuklara İstanbul kart yollanır. Bedava yolculuk için. Vur patlasın, çal oynasın, minik prenses şerefine bir eğlence düzenlenir. Hatta eğlencede Atilla Taş.
Yo yo. Evet beyler. DJ Karabutik. Burada. Evet. Kopuyoruz. Kopuşlardayız. Zıpla, zıpla, zıplama yere. Zıpla, zıpla, zıplama yere.
Kopmalar, eğlenceler böyle kendinden geçip yardırmalar bittikten sonra sıra hediyeleri vermeye geliyor. <laughs> Affedersiniz. Güzellikler perisi hemen öne çıkmış. Hemen şimdi kutlamalar yapıldı ya, kafalarda hafif kırık.
Mutluluk, güzellik, şirinlik veriyorum bu tatlı bebeğe demiş.
Kezban perisi çıkmış.
Her türlü kezbanlık, çakma marka merakı, ayrıca modifiyeli tofaş araba sahibi erkeklere düşkünlüğü veriyorum prensese demiş.
Tiki perisi ortaya çıkmış. Durun ulan demiş. Keserim hepinizi. Ben de ona her türlü salaklığı veriyorum tabii. Yani tamam mı demiş. Tam o sırada kalabalığın içinde mazlum, sivilceli, çirkin, itici bir uyultu duyulmuş. Kötülükler perisiymiş öne çıkan. Kötülükler perisi demiş ki:
<laughs> Benim ne de davetiyem yok ayol. Niye demiş, niye? Niye kükretiyorsunuz lan adamı?
Kral ve kraliçe ne yapacaklarını şaşırmışlar. Kemküm etmişler, cevap verememişler. Birbirlerini dürtüklemişler. Hizmetkarlara sofrada bir yer açın demişler. Ama kötülükler perisi küçük prensesin yanına gelmiş bile.
Benim de prensese hediyem. <laughs>
Kötü ya, böyle gülüyor.
15. yaş gününde permauna sivri bir şey beter batmaz ölmesi.
Kötülükler perisi geldiği gibi kaybolmuş ortalıktan çıs diye.
Kraliçe
Ağlamaya başlamış.
Vay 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 beddua etti kızıma. Yavru yavru. 15'ine gelmeden öleceğim yavru.
Sus! Güzellikler perisi öne çıkmış.
Ben hediyemi vermedim daha. Kötü büyüyü bozamam belki. Ama onu değiştirebilirim. Benim hediyem de büyüyü prensesin parmağına sivri bir şey battığında ölmesi yerine 100 yıl uyuması şeklinde değiştirmek olsun o zaman demiş.
Güzel başlayan gün kraliçenin hıçkırık sesleriyle son bulmuş.
Vay vay güzel kızım. Bu tarz benimdeki kezbanlara ama benzeyecek kızım. Oy.
Aragaz, Aragaz.
Yıllar geçmiş, yıllar geçmiş. 2048, 2516, 7900 yılı falan oralar. Güzeller güzeli prenses mutlu bir şekilde yaşayıp gidiyormuş. Kızcağız tamam bak 10 numara 5 yıldız bir hayatı var kızın. Takılıyor arada bir yiyor falan. Kralla kraliçe kötü büyüyü çoktan unutmuşlar. Zaten ülke içinde ne kadar sivri şey varsa daha prenses bebekken yok ettirmişler. Prenses uzun yıllar güvendeymiş. <clears throat> Çok özür diliyorum. Fakat tam da 15. yaşına bastığı gün prenses daha önce hiç fark etmediği bir kapı keşfetmiş. Kapıyı açmış arkadaş, merakına yenilmiş. Kıvrıla kıvrıla yukarı çıkan bir merdivenle karşılaşmış. Vay arkadaş demiş, bu nedir ya, ne güzel kıvrılıyor. Keşke bunun gibi kıvrılan bir şey benim de. Neyse ağzımı bozmuyorum. Merdiveni çıkınca üzerinde altın bir anahtar bulunan bir kapıya varmış. Kapıyı açınca içindeki küçük odada sivri bir şey çalıştıran bir yaşlı karı görmüş.
Ne yapıyorsunuz öyle?
Aa, ben bir şey, hay Allah, hay, ama yani.
Aa, o elindeki şey ne? Hem titriyor hem fısıldıyor.
Şey bu ya, bu şey bu şey.
Yaşıklı ne acayip.
Aa, bu şey bir şey değil bu sivri biber bu.
Aa, ben daha önce hiç sivri bir şey görmedim.
Ay belli belli. Ay öyle bakıp durma ya, gel sen dedin hadi.
Tabii o anda olanlar olmuş.
Aa, ama bu ne acayip bir şey. Aa, ay içim bir tuhaf oluyor.
Evet, hepimizin canı çekti. Ve kötülük perisini prensese sivri bir şey batması halinde 100 yıllık uyuyacağına dair beddua tutuyor. Kurban olduğum Allah vermeseydi daha iyiydi ama tutuyor. Salak kralla kraliçe de ülkedeki her iğne, iplik, çivi, bıçak gibi bütün sivri şeyleri yok ettikleri halde d***ları yok etmeyi akıl edememişlerdir. Prenses derhal derin bir uykuya dalmış.
Prenses uyurken bildiğin Hanzo'ymuş. Yani tabii 100 yıllık uykuya dalınca bıyıklar, şeyler falan hep uzamış. Bildiğin bizim şey minibüsçüler gibi. Yıllar yavaş yavaş akıp geçmiş, prensesin uyuduğu şatoyu yıllar içinde ormanlar sarmış. Pek çok prens, zengin çocuğu, paralı ailelerin çocukları prensesi bulup öperek uyandırmak için çok araşmışlar bu sarayı fakat bulamamışlar.
Abi ya macera olsun diye anlıyor musun ya? <laughs> Prenses mi ne varmış burada? Bir alt dudak alacağım sadece o yani, alt dudak alamasam bile <laughs> şöyle ufaktan <laughs> bir parmak çaksam çok iyi olmaz. Onun için yani, yoksa arkadaşlarla ATV'lere binip <laughs> arazilerde <laughs> adrenalin kovalamak benim daha tarzım yani, anlatabiliyor muyum?
Kim denediyse ormanları aşıp uyuyan güzele bir türlü ulaşamamış. Uyuyan güzel yüzlerce yıl ormanların koynunda uyumuş, uyumuş, uyumuş.
Aragaz, Aragaz.
Yüzyıllar sonra inşaat işleri birden krallıkta coştukça coşmuş. Bir inşaatçı prens ne kadar orman varsa alayına baltayla dalmış, rezidanslar, towerslar, AVM'ler dikmeye başlamış.
Faizleri indiririm. Vadeleri uzatırım. Ormanları doğrarım. Ağaçları keserim. Betonları dikerim. Konjüktür benden yana oğlum. Ağaç verin bana. Ağaç keseceğim ben.
İnşaatçı prens farkında olmadan prensesin uyuduğu ormanı komple site dikmek için satın almış, imarlı, ifrazlı bir arsa haline getirmiş.
Kesin kesin bir tane ağaç görmeyeceğim burada. Her yer beton, her yer asfalt olacak. Kesin, kesin, kesin.
Ay inşaatçı prensim, ormanı keserken bir karı bulduk.
Ormanda karı mı buldunuz? Ayı oğlu ayı. Karı denir mi lan ona? Avrat bulduk diyeceksin.
<laughs> Avrat bulduk inşaatçı prensim. Ormanda uyuyordu. Böyle tosara tosara <laughs> uyuyordu.
Şş, bana bak. Çevreci mevreci olmasın. Kendini dozerin önüne falan atar, manyak bunlar ya. Böyle bir takım zengin kızları var. Meraklı oluyor böyle sosyal enerjik manyaklıklara. Aman diyeyim. Etkili birinin de kızıdır, sonra dozerin altında kalır, bir şey olur. İnşaat demirleri bir tarafımıza monte olur gideriz, Allah muhafaza.
Yo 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 prensim. Bildiğiniz döneli döneli tosara tosara uyuyor bu avrat. Evet.
Götürün bakayım şu uyuyan avradın yanına beni.
İnşaatçı prensi uyuyan güzelin yanına götürüyorlar.
Vaş. Harbiden güzelmiş be ha. Ah, bir öpsem uyanır mı acaba?
Ama prensim ameleler görmeden bu kızı kaldıralım, yoksa Feriştah'ın oğlu gelse alamaz kızı ellerinden. <laughs>
Dur la dur, bir öpücük alayım. Benim gibi ayıya hiçbir kadın uyanıkken öpücük vermiyor.
Ay! Ay! Beni bu öküz öpüyor.
Öküz değil kızım. İnşaatçı prensim ben.
Ay! Sen ne var ya? Hayvan gibi para vardır.
Tabii. Bak bu ormana site dikeceğim. Adı ne olacak biliyor musun sitenin?
Ne olacak?
Ev diye diksem gelip üstüne otururlar Hillside Residence.
Ey, ta hayalimdeki. Tam öküzsü. Bütün kızlar var ya. Önce öküzlere aşk oluyor.
<laughs> Konjüktür benden yana gülüm. Sığırım. Evet bir sığırım ama para bende. Aparıp alayım mı seni prenses?
Al beni. İnşaatçı prens.
Aragaz, Aragaz.
Parayı gördü ya, nedir? Prenses inşaatçı prensle beraber gider ama masallardaki gibi evlenip mutlu olamazlar. Ya çünkü inşaatçı kolpacı çıkar. Kız önce almak için vaatlerde bulunur fakat sonra dediklerini yapmaz. Bir stüdyo daireye prensesi kapatıp haftada birkaç kere b**ler. Arada bir iki tanıdığı sokup tematik kanalda prensese yemek programı falan yaptırırlar. Prenses biberleri keser, hıyarları alır, <laughs> sokar falan. <laughs> Prenses bir ara ana haber bülteni sunucusu olmak ister. Gider görüşür, haber kanalının amiri de prensese. <laughs> Ortalık malı oldu. Kanalda ana haber servisinde ayak işine bakar. Hayat böyle akar gider. Demeyse ki fazladan yükselme talebinde bulunmakta insanları değil mi?